This is our only chance. We have to take it. We need Kong. The world needs him to stop what's coming. And this child, she's the only one he'll communicate with.
Şimdi konuşabiliriz. Evet.
Evet, beklenen an geldi ve The Forest'ın finaline doğru ilerliyoruz. Evet, bu kadar. <laughs> Çok çok
<laughs>
Çocuğumuz.
uykum var, hiçbir şey aklıma gelmedi.
Emre'nin çocuğu kurtaracağız.
Alın lan çocuğumu. Çocuğum yamyamların elinde köpek oldu.
Son mağaraya giriyoruz.
Hadi abi şov başlasın. Staminaları
Headshot mı oldu lan? Bir kere de mi vurdum ben onu? Uf.
Kola mı bu? Vallahi kola.
Ha, bulmuşuz lan. Oh. Hadi bakayım.
O zaman ışıklar iptal.
Attırın boyayı, yamyamlar bizden uzak dursun.
Ben ekrandaki tüm şeyleri kaldırdım.
Neyleri?
Göstergelerin hepsini.
Niye?
Ne bileyim, daha sinematik olsun diye.
Ha, sen bilirsin.
Bana bulduğunuz şeyleri söyleyin, ne var orada?
Kemik.
Oo, en sevdiğim.
Dur bekle bekle, Doğan gelsin. Hadi Doğan.
Geldim.
Oha, o nasıl bir düşüştü lan?
Ölemiyor muydum?
Ah.
Neymiş?
Burası sığınak mı ya?
Solda bir giriş var. Sanki burada bir şeyler var.
Şimdi sağ bir deneyelim de. Soldan bir yere gidilmiyor da burada.
Çocuk kaçmış, saklanmış, sonra yakalamışlar mı acaba?
Kü.
Buradan yukarı çıkıyoruz.
Tamam, geliyorum ben de. Bunlar bildiğin şey yolu.
Araştırma merkezi yolu Samet. Bol bol araştırıyorlar. Bilim merkezi.
Aha yemek var.
Alkol. Yemek mi var?
Abi burada her şey var. Gömün. Ne buluyorsanız gömün. Parayla içecek alabiliyorsunuz.
C ile alınıyor. C ile.
Ben şu bombaları yapayım. Bombaları yapın abi. Ne zaman kullanacağınız hiç belli olmaz.
Furkan C ile alınıyor. C'ye basınca çikolata düşüyor.
Aa, bant yok.
Ben bayağı aldım.
Ne işimiz var burada?
Çocuğu kurtaracağız.
Benim çocuğunu ben geri dönmek istiyorum.
Bence de hadi.
Fark ettim Ayza.
Matkabı alamıyoruz.
Ama uyuyan Ayza'ya birkaç şey sordum. Uyuyan Ayza senin fikrin ne dedim. Cevap gelmedi. Ben de bıraktım. Gidin lan. Gidin buradan. Veletler sizi. Sen PC'yi düşürmediğini söyleyen sen değil miydin Ayza?
Bu çocuğun oyuncağının kafası yok. Bu
Virginia olacakmış, olamamış kanka.
değişik bir yaratık. Değişik bir çalışma. Sanatçı burada bize.
Tamam. Ha bak bu da şey olmuş. Virginia olmuş. Yarım olmuş ama ananı!
Aha geldi.
Armsy.
Aldık geldi.
Durun lan. Durun durun durun. Bunu tek alacağım.
Tamam. İhtiyacın olursa haber.
Armsy gel buraya.
Bu bana geliyor bak.
Gel buraya, sen benimsin.
Buna bir şey söyle.
Güzel okladınız ha.
Bir tane at.
Zırhı alın. Zırhı alın. Kim o almadan gider?
Hemen takalım onu da. Oh.
Çocuk odalarında Armsy'ler.
Bu iyi boss olmuş.
Oha! Sen nesin oğlum?
Yavaş. Ops. Ops. Evet.
Daddy is dead. Babamın cesedi, babam öldü gibisinden bir şey.
Çocuğa babasının öldüğünü mü söylemişler lan?
Bu ne?
Furkan seni şuraya bir yatıralım mı ya? Sen de deneyelim.
Hadi.
Her şeyi sende deniyoruz zaten. <laughs>
Şimdi makinamız bu mudur?
Aha bura açılıyor. Aha çocuk var.
Çocuk mu var?
Ha, burada.
Nerede?
Ha ben göremiyorum.
Aha bulduk çocuğu. Aha.
Bizim velet bu.
Sanki olmamış bu, kapat.
<laughs>
Kapat kapat, bu ne?
Bak.
Bizim veleti deşmişler. Haberde ama şimdi vermek istedim. Bu çocuğu canlandırmak için başka bir çocuğu oraya sokmamız gerek.
Başka bir çocuk mu?
Ben girerim ya.
Başka biri de olabilir. Yaşayan biri.
Giremiyorum.
Sen giremiyorsun kanka.
Çocuk mu olması lazım? Geri geri.
Yaşayan bir NPC lazım.
Böyle geri geri girsem.
<laughs> Oyuncu giremiyor.
Pop. Sadece popomu soksam da olur.
Şimdi çocuğu canlandırmaya gidiyoruz.
Nereye? Dur, neredesin?
Ayza telefona geçiyorum derken uyuya mı kaldı? Samet sen mi buradasın, Ayza mı burada?
Şimdi dinamit var, hazırız.
Hadi dalın abi.
<laughs> Korktum.
<laughs> Yanlışlıkla attım.
<laughs>
Hazır, hazır oldum yani.
Ufaklık.
Ne var orada?
Birazdan ağzımıza sıçacaksın
Çocuk mu var?
Ne?
biliyorum ama çok yaklaşma kanka, çok yaklaşma.
Hmm.
Hiç göründüğü kadar sevimli değil.
Ha, bunu alalım.
Hiç yaklaşma.
Bunu alalım şey için.
Bıçak uçuruyor.
Çocuğa.
Şimdi bizi talan edecek o. Ha, o gariban mı? Göreceksin şimdi garibanı. Lan oğlum yanaşma yanaşma.
Ben korktum ya. Bu ayağa kalkıyor sanki. Ha, yok.
Ha, iyi misin
Atlayacak mı, ne olacak?
Kalkıyor. Aa.
tatlım?
Isır.
Oğlum geri çekilin, geri çekilin,
Hı.
Ha, eli yandı.
geri çekilin.
Öyle diyecek.
İstemiyor istemiyor.
Bak bu ne Virginia ne Armzi.
Sen ne bağırıyorsun lan?
Bağırma lan. Bağırma lan. Allah cin çıkıyor içinden.
Sen ne var?
Vallahi cin çıkıyor.
Ağaç çıktı.
Biraz daha uzaklaşabilir miyim?
Sen uzaklaşamazsın.
Ben biraz daha uzaklaşmak istiyorum.
Sen bence uzaklaş biraz.
Teşekkürler. Bir daha görüşmeyelim lütfen.
Uzaklaş.
Kendinize iyi bakın.
Dinamit attım, uzaklaşın.
Allah.
Bir tane daha atıyorum.
Bak.
Bana geliyor. Aha yanıyor.
Tamam.
Gel lan buraya.
Lan!
Ona lan.
Oha.
Vurma, ben de insanım,
Mevlana.
Oğlum.
vurma.
Ryu çıktı bu.
Oh.
Chun-Li.
Bak, ıskaladım.
Canman şeyi var mı bunun? Can.
Ya oğlum vurmak çok zor ya.
Ben aşağı düştüm.
Doğan'ı oturttu. Gel kız buraya. Anam, öyle gelme, öyle gelme, öyle gelme. <laughs> Gelme öyle.
Öldü mü? Yok ölmedi.
Babana molotof atan kim lan?
Ağzına sıçtı.
Oha. Aa, Bütün zırhı yedi ya.
Buraya gel. Sanki çok yaklaşmayın.
Dinamitlerde.
Arkanıza falan da bakın. Dinamit geldi. Hop. Yandı tamam o.
Ya bir yerinde durmuyor ki.
Oh, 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 bak, bak, oh, oh.
<laughs> Fuck.
İmdat.
Uzak kaldı, uzak kaldı, uzak kaldı.
Bu bana geliyor.
Aha yaktım.
Ya bana geliyor şimdi, bana geliyor.
Heh, sana geliyor.
Oh, güzel vurdu.
Oğlum dinamit atınca söyleyin.
Abi, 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 ablacığım, abicim. Abicim sakin ol. Seni kurtaracağız bu acıdan.
Vay şey.
Kaç, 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 kaç.
Ah, bana geldi.
Bas zırhı, bas, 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 bas. Allah ne verdiyse. Yayı al, yayı al, yayı al. Seri, seri, seri. Nerede lan o?
Hadi çakmak. Onu da Furkan'ı atlamakla meşgul.
Oklayın abi.
Ah Furkan sana attım.
Hayır, hayır, bana vurma, bana vurma, bana.
Oğlum ne zaman ölüyor?
Öyle. Mevlana.
Abi.
<laughs> Mevlana ek.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Ben öldüm. Bir Fatiha'mı, bir Fatiha alırım kanka sizden.
Can doldur.
Bende ne zırh kaldı ne bir şey. Ben biraz uzaktan çatışacağım.
O zaman dinamit.
Ya abicim sen niye inatla bana geliyorsun?
Uzaklaşın. Dinamit geliyor. Dinamit.
Git buradan.
Dinamit attım.
Ya! Oğlum bu niye inatla bana geliyor ya? Gariban değil mi? Değil mi Samet? Gariban. Gariban
Yok öyle.
Öldü mü?
bizi talan etti.
Ok bitiyor ya.
Dinamit var mı lan? Lan ben at.
Oh yeter.
Oha.
Öldü mü lan?
Öldü öldü.
<sighs> Abicim. Kanka ben aldım çocuğu gidiyorum. Hadi bay bay.
Nereye koydun lan? Cebine mi koydun?
Ah. Soktuk çocuğu oraya.
Çocuğa da yazık oldu yani.
Ne yazık oldu be.
Gerçi bu
Lan oğlum ne biçim attın resmen çocuğu.
şey var.
Kendi düştü lan.
Ne var bu?
Ben normal koydum.
Öyle kapanmaz makine. Ağzı açık kalır.
Yok zaten kabul etmedi. Life simple request.
Etmedi.
Yaşayan birini istiyor işte.
He.
Geri geldin mi yoksa uyuya mı kaldın? Efendim Samet. Bundan sonra C...
Aa, ben niye yaptım bunu?
Yap ya, ne olacak sen yap. Aa, diğerlerinde siz yapabiliyor muydunuz acaba?
Evet arkadaşlar. Herhalde bu kapıdan sonra bir daha görüşemeyeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Resminizi de alayım.
Büyük olay dönecek.
Şu şnorkeli çıkar Furkan ya. Öleceksin.
<laughs>
Uuu.
Hadi bakayım. Neredeyiz? Göklerde.
Görmemişin manzarası olmuş.
İstikbal göklerdedir. <laughs>
Yam yam gibiyiz.
Az bir baksak böyle.
Evet beyler. Gelin lan. Ne yapıyorsunuz?
Kanki manzarayı çekiyorum.
Manzara güzel. Biz şu dağa çıkmadık. Karlı dağa.
O dağa çıkılmıyor kanka.
Öyle mi?
Evet beyler, son hamlemizi yapıyoruz. Doğan, bu şerefi sana bırakıyorum.
Neymiş ya?
Videoyu alıyorsun, son cutscene sende kalsın. Eğer biz göremezsek.
Aa, hack yapacağım. Oğlumun resmine bakıyorum şu anda.
Son yine
Hadi başlıyor.
Ne? Gelen uçak mı?
Bir tane uçak uçuyor.
Sanırım artık uçmuyor.
One years later.
<laughs> Vay.
My next guest is a TV star, author, and real-life plane crash survivor. Here to talk to us about his new book, Rescue, along with his son, Timmy.
Uçağı düşürdü. Oradan bir yaşayan birini aldı. Kendi çocuğunu kurtardı.
Please give it up for Eric LeBlanc.
Ya hikaye bu kısacası. Bizim başımıza geleni başkalarının başına getirdi.
Nice to meet you, man. That's one hell of a story.
<laughs> Eyvallah.
So let's jump right into it. You've written a harrowing tale of survival and adventure with a plane crash.
Çocuğun iki var.
Bu çocuk olmamış.
Look, you can see it on the cover. I feel like you're really blurring the lines here between fact and fiction.
Ya çocuk olmuş da neyse izle.
Oh, is that yes? Hey, do y'all want a demonstration? Okay, we've got a setup right over here. Come on, don't leave me hanging. Come on, everyone. All of you want to see this too, right? What do you say? Well, come on, everyone.
Yes! <laughs> All right. Grab Timmy and let's head on over. Watch your step now. I got my axe. Where do you hold this thing? Oh, like this? Here we go. Huh? Is he okay?
Tam normal o normal. Dedi çocuğa.
Bu çocuğun büyümüş hali mi lan?
Öyle gibi duruyor.
Evet, büyümüş hali. İyi yayınlar Delifiko, hoş geldin kanka. Yok, oyunun finaline denk geldin. Ve aramıza bir Armsy katıldı. Bilim insanları insanları yaşatabilmek için, daha doğrusu zengin insanları yaşatabilmek için başkalarının hayatlarını onlara entegre ediyorlar. Bunun sonucunda da, ya bunun için deney yapıyorlar çocuklar üzerinde. Bunun sonucunda da Armsy, Virginia ve Cowman'ler ortaya çıkıyor. O insanları da en güzel uçakları düşürerek buluyorlar. Ya hikayenin kısa özeti bu.
O zaman Enter ESC hangisi?
Alt F4 kanka.